Bekir'imizin doğum günü. Hadi hep beraber. İyi ki doğ... Yusuf, ne yaptın? Yusuf.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Bugün Bekir'in doğum günü. Gene rol çaldın.
Yine yol çaldı.
Ne yaptı Bekir?
Yine yol çaldı.
Hadi sen de Bekir'i öp Yusuf'cum. Hadi.
Yok, adamı ve ayıp oluyor.
Hadi sen mi
Aa!
Ayıp oluyor.
Yanaktan.
Ayıp.
Öyle.
Dilek diledin mi bir tanem?
Diledim öğretmenim.
Ne diledin?
Hep mutlu olalım.
Hep mutlu olalım.
Hep mutlu olalım.
İyi ki doğdun. Bebeğim, küçük bebek. Bebeğim, küçük
Sen sanki çok büyüksün. Sen de bebek.
Ben benim bebek.